Dost Sofrası Kahvaltı ve Izgara Salonu bugün Emmioğlu Mahallesi Sanayi Sitesi 17. Sokak numara 36'da düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa çok sayıda davetli esnaf ve vatandaş katıldı. İşletmeciliğini Koray Balkan ve Mehmet Çaylalı'nın üstlendiği Dost Sofrası, nezih ortam ve uygun fiyatlı menüsüyle kahvaltı ve ızgara çeşitleri eşliğinde misafirlerini ağırlayacak. Yeni işletmenin Ödemiş'e hayırlı olmasını dileyen Ödemiş Kaymakamı Hakan Yavuz Erdoğan konuşmasında şunları söyledi.
Bu tür işletmeleri görmek, çoğaldığını görmek bizler için de memnuniyet verici. Ben hayırlı olmasını, bereketli olmasını diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Açılışta konuşan işletme sahiplerinden Mehmet Çaylalı şunları söyledi.
Ödemiş'te öğretmenlik yaptım 10 yıl boyunca ve bu öğretmenliğin sonunda artık esnaf olmaya karar verdik. 3 yıl önce açtığımız Helvacı Ali ile başlayan ortaklığımız Dost Sofrası'yla yeniden taçlanmış oldu. Sabah kahvaltıya baktığımızda hızlı kahvaltı tabaklarımız var parça parça. Bunu alıp gidebiliyoruz, burada yiyebiliyoruz. Öğleyin ızgara çeşitlerimiz var. Temiz, elit bir mekan yaptık. Hepinizi burada bekliyoruz.
Ortaklardan Koray Balkan ise menü çeşitliliğine değinerek şunları kaydetti.
Tamamdır. İsmim Koray Balkan. Helvacı işletmesini beraber zaten kurmuştuk. Yine burayı da beraber işletmeye başladık Dost Sofrası olarak Mehmet'le. Sabah kahvaltı çeşitlerimiz, öğlen ızgara çeşitlerimiz, kahvaltıda menemen dahil her türlü seçeneklerimiz var. Peynir çeşitlerimiz çok fazla, reçel çeşitlerimiz mevcut. Öğlen de tavuk incik olarak ekmek arası porsiyon çeşitlerimiz var. Tavuk, köfte, şiş olarak var. Daha sonra daha da artacak olan çeşitlerimiz de mevcut olacak. Yani kendimiz daima güncelleyeceğiz. Temiz, ferah bir mekan yaptık. Dost Sofrası adı üzerinde zaten dostların buluştuğu bir sofra olmuş olacak. Herkesi bekliyoruz buraya.